Datça ve Batı Anadolu tarihi araştırmaları yapan Gökçer Karaağaç'la Knidos Antik Kenti'nin toplumsal tarihinde yaptığımız yolculuğumuza Knidos'u yirminci yüzyıl başlarında ziyaret etmiş olan David George Hogarth ile devam ediyoruz. Aynı zamanda casusluk faaliyetleriyle de tanınan İngiliz arkeolog David George Hogarth'ın hikayesi bakalım Knidos hakkında bize neler söyleyecek.
Knidos'un geçmiş yüzyıllardaki ziyaretçilerinden biri de David George Hogarth'tı. David George Hogarth bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz yılları arasında Atina İngiliz Okulu'nda müdürlük görevi yapıyordu. Hemen e, bu görevin akabinde bin dokuz yüz yılında Girit'teki Knossos Sarayı'nda kazılar, keşifler gerçekleştirdi. Arthur Evans'la birlikte yaptıkları keşifler Miken Minoan uygarlığının varlığını, Miken Minoan uygarlığının önemini ve değerini e, dünya tarihine, sanat tarihine anlatan ve ispat eden çalışmalardı. İşte e, bu önemli arkeolog David George Hogarth Ege kıyılarına yaptığı ziyaretler sırasında bin dokuz yüz dört senesinde Knidos'a uğradı. Knidos'ta karşı mendirekte, şu an bulunduğumuz büyük limanın hemen ağzında bulunan büyük mendireğin kıyısına bağladıkları tekneleriyle buraya geldiler ve bağlandılar. Akabinde mahiyetiyle birlikte bindiği kayıkla tam benim şu anda bulunduğum noktadaki basit iptidai e, iskeleden Knidos'a ayak bastılar. Bu noktada Knidos'a çıkıp burada araştırmalar yaptılar, keşifler yaptılar ve bol bol fotoğraflar çektiler. Bu fotoğrafları daha sonra müze arşivlerinde bizler bulabildik. David George Hogarth yalnız sadece bir arkeolog değil, aynı zamanda tanınmış ve önemli bir casustu da. İlerleyen yıllarda bin dokuz yüz on bir yılında Arabistan Lawrence'la birlikte Suriye'nin Karkamış bölgesinde kazılar gerçekleştirdi. Ee, çok tanınan, bilinen casusluk faaliyetlerinde de bulundu. Buradan yola çıkarak e, anlıyoruz ki e, David George Hogarth'ın e, Datça'ya, Knidos'a gelmesinin altında başka nedenler de olabilirdi. Belki de buradan eserler götürdüler. Çünkü hem Suriye bölgesinden, Mezopotamya'dan hem de Anadolu'da Hitit ve Et uygarlıklarına ait eserleri götürüp Eşmoli Müzesi'nin koleksiyonunu genişlettiler. Eşmoli Müzesi'nin bugün e, koleksiyonunun önemli bir kısmını e, oluşturdular. O nedenle belki de Knidos eserlerinin bir kısmını e, David George Hogarth götürdü. Ancak buna dair elimizde bir belge, kayıt olmadığı için e, kesin bir şey söyleyemiyoruz. Ancak hem arkeolog hem de casus olan David George Hogarth bin dokuz yüz dört yılında belki de buraya bu niyetle gelmişti.
Hogarth'ın Knidos'ta ne tür faaliyetler yaptığını tam olarak bilemesek de onun Knidos'u ziyaret ettiğini Batı Anadolu seyahatine ait gezi notlarından biliyoruz. Balkanlardan Orta Doğu'ya geniş bir coğrafyada casusluk faaliyetleri içinde olduğunu tarihi kaynaklardan öğrenebiliyoruz. Şimdi bakalım hem arkeolog hem casus olan Hogarth'ın hayat hikayesinde hangi ipuçları saklı?
David George Hogarth, Batı Anadolu kıyılarına yaptığı ziyaretini anlattığı gezi notlarında şöyle der. bin dokuz yüz dört ilkbaharının başlarında Utovana isimli yatın sahibi beni Doğu Akdeniz sularında bir seyahate davet etti. Girit'te bilindik yerlere dolaştıktan sonra Anadolu kıyılarına yöneldik. Karya'nın uzun ve fiyortları andıran sahil şeridi bir tekne olmadan pek ziyaret edilemeyecek güzellikler ve korunaklı koylarla doluydu. Yedi yıl önce ziyaret ettiğim Didim, İasos, Bargilya ve Bodrum, Knidos, Lorima, Rodos ve Likya şehirlerinin çekiciliği bize her gün kara gezintileri yaptırıyordu. İşte bu tarihi nottan anladığımız üzere Hogarth, Ege ve Akdeniz kıyılarındaki kentleri dolaşmış, Efes Artemis Tapınağı dahil kazılarda çalışmış ve bu konularda kitaplar yazmıştı. Ancak bu kadarla kalmayacaktı. Gençlik yıllarında Bosna Hersek dolaylarında bilimsel çalışmalar yaparken bir yandan da ajanlık faaliyetlerinde bulunuyordu. Hatta bu suçtan tutuklanmış ve sınır dışı dahi edilmişti. bin dokuz yüz on birde Suriye'de Arabistanlı Lawrence ile birlikte kazılar yaptı. bin dokuz yüz on beşte Lawrence'ın Arap isyanını düzenlemesine yardım etmek için Kahire'ye gitti. Ardından Lawrence ile ilişkilendirilip İngiliz komiseri olarak görev yaptı. Kaynaklar Hogarth'ın Arabistan Lawrence ve meşhur casus Gertrude Bell'i dahi etkilediğini yazar. Hogarth ve arkadaşları Knidos'a ne için gelmişlerdi bilemiyoruz. Ancak bize düşen yaşadığımız bu eşsiz yarımadanın özelliklerini ve değerini bilmek, arkeolojik, tarihsel, kültürel ve doğal mirasımıza sahip çıkmak. Datça'yı ve tüm değerlerini bilmek, korumak dileğiyle.